Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve X-RayGameing Eoe kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Mod tanıtımları. Şimdi ilk bakacağımız modun adı silah modu. Ben başlığa yazarım. Adını unuttum. Ya da şuradan bakayım. Desnogun modu. Bunun kurumunu anlatsam mı ki? Onu 10. abone yok, zaten 10. aboneye özel video gelecek. Onu da gösteririm ben. Şimdi şöyle bir map yaptım. Kendim yaptım. Türk yapımı bir map. Öyle diyeyim. İşte buradan giriyoruz. Şurası tehlikeli şeyler için. Kesinlikle korumalı. Bura. Merak etmeyin, zaten duvarların arkasında da şey var. Hop. Şu şeylerden var. Obsidyen. Yani hiçbir türlü patlamaz. Bir şey alayım. Bu başka bir şey. Bir tane. Evet, tamam. O başka bir mod. Onu başka şey videolarda anlatacağım. Üzgünüm, biraz hastayım. Şimdi işte orası korumalı. Burası da korumalı ama öyle tam olarak değil. Bence çok güzel oldu. Şimdi bir sürü silah var. Onun için yapımlarını gösteremeyeceğim. Gördüğünüz gibi 3 chest silah var tekli olarak. Şurada da mermileri var. Şimdi baştan başlayalım. Bombalarla. Şöyle al bombaları. Molotof'tan az yapmışım. Alabildiğin kadar al. Hadi hop. Hop, tamam aldım. Bunları dışarıda deneyelim en iyisi. Şimdi şöyle. Bunu fırlatınca böyle o dağılacak. Böyle dağılıyor gittikçe. Bu böyleydi. Sırada molotof var. Molotof gerçekten güzel olmuş. Böyle fırlatıyorsunuz, orayı yakıyor. Gerçek molotof gibi. Bir tane daha fırlatayım. Hop.
Bu düz bomba. Bu da böyle işte. Şimdi Galil yani AK-47, yok. AK-47 değildi bu. Neydi? Yok. AK-74. Hatta. Şimdi bu da böyle. Ayımı basarak yakınlaştırabiliyor. Bu da böyle. Şarjörünü bitireyim size göstereceğim nasıl doldurduğunu. Şimdi basamıyoruz gördüğünüz gibi. Mermi altta yazıyor. O merminin üzerine tıklayınca hemen şeyi bağlayalım. Kendimize biraz da hız verelim. Hop. Şuradan bayağı bir versin. Tamamdır. Bu da olur. Hop. Şuradan şurada bir mermi olmalı. Şunu al. Bunu al. Alsana lan. Ha. Şunu al. Bunu al. Ve şunu. Tamam. Şimdi şu merminin üzerine basarak bunu dolduruyorsunuz. Böyle sesler çok iyi oluyor. Ve hemen ateş etmeye başlayabiliyorsunuz. Magnum var. Şöyle. Bunlar bu arada kırılmıyor. Mermisi gidince oluyor. Aa bakın bunun sesi çok güzel. Ben nasıl vuruyorum bakalım. Tek atıyordum. İyi. Böyle güzel bir sesle dolduruyor. Sırada AK-47 var. Bildiğimiz AK-47. Şöyle bu da tek atıyor. Bayağı bir vuruyor. Bu da böyle dolduruyor işte. Bu şey. Bu da roket atar. Ha doğru. Bunun mermisini almadık. AUG'u biliyorsunuzdur. Siz Elo'da falan oynamışsınız.
Bu da böyle bir silah. Bu bıçak. Ve bakın sesine. Vurunca böyle bir ses çıkıyor. Çok güzel gerçekten. Mesela şunu böyle öldüreyim. Oo. Sese bak. Bayağı güzel bir ses çıkartıyor. Bu da şöyle değiştiriyor bunu. Bu da bu şekilde değiştiriyor. Şimdi bir gidelim. Şunları bir şey koyalım. Mermiler dursun da. Hop. Bıçağı kullandık. Bunu kullandık, bunu kullandık. Bunu kullanmadık. Tak tak. Tak tak tak. Ha bu dursun. Al git. Ha. Sniper dursun. Tamam. Bu da bir sniper. Şimdi ben şurada sniper mermilerini de alayım. Şunu da alayım. Şunu da. Şunu da. Bunu da. Gerisine sonra bakarız. Hatta şunları bir chest'e atayım. Şu şeyleri. Hop. Tamam. Şuradan öbür mermileri de alalım. Hop. Tamam. Bakalım. Dışarıda. Hop. Tamam. Bu sniper böyle çok güzel. Böyle tek atıyor gördüğünüz gibi. O ne lan? Ha şey ok. Ben elime bir şey almak istiyorum. Elimdeki şey dolu mu? Değil, tamam. Elime şuradan bir ne alsam? Zombi. Şuradan Creeper. Zombi. Evet, zombi alayım. Full stack. Tamam. Koy şuraya.
İşte şöyle. Hatta ilk bir şunu bir vuruyorum ben. Tek atmadı. Şuna bir olmadı. Şimdi oldu. Şuna bir yolla. Örümceğe tek atıyor ama zombiye atmıyor. Bir de skeletona bakayım. Skeletona da tek atıyor. Hop. Ben açıkçası bunu çok sevdim. Tamam şimdi şunun... Oha ölmedi. Biz yalnız o. Şöyle bir yolla. Ölmedi. Yok artık. Golden Sniper var bir. Şöyle. Patlatıyor da bu. Ya öf. Şöyle yere atınca patlatıyor attığımız yeri. Ve fazla da güçlü değil onun için. Attığımız yeri patlattığı için. Onu aldık. Bir shot. Yok bu bizonmuş tamam. Bizonu biliyorsunuz. Taramalı silah. Şöyle. Şöyle çok güzel bir silah. Şimdi bizon da bitti. Tak Desert Eagle. Bu da çok güzel bir silah. Doğru, seni buna vuramıyorduk. Yap. Üf. Bu da böyle bir silah işte. Bir de bunun golden olanı var. Golden Desert Eagle.
Gerçekten çok iyi. Bence. Hop. Şimdi alalım şunu. Hop. Videomuz da bayağı bir uzun olmuş. Hızlıca bir geçelim. Bu da böyle işte. Sırada MP5 var. Bu da şöyle taramalı bir silah. Hızlıca geçelim. Dragunov var. Bu silah ben çok seviyorum gerçekten. Hızlı ateş eder ve çok iyi vurur. Mesela tek atıyor Creeper'a. Dragunov, sonra Fanscar. Bu da taramalı bir silah. Makineli bir silah. Tak ama az mermi. Ve makineli. Hop. Onun bu da şu şekilde bir makineli. Yarı makineli yani. Ha, bu çok güzel. Bir doldur. Hop. Şöyle. TNT fırlatıyor. Sonra sıra bunda GL6. Aa, bu da onun daha da uzağa fırlatanı. Tamam. Ve daha az harcıyor bunu. Glock var sırada. Glock her biriniz biliyorsunuzdur. Böyle tıpkı tak tak gibi ama taramalı. Yarı otomatik bir silah. Tamam, bunu boş verin. Bu çalışmıyor. Bu da güzel bir silah. Ben de bunu çok seviyorum. Ama çok sekiyor. Sorun o. Sırada bu var. Hop. In aim. Etrafta bir şey bulursam şöyle ateş edeceğim. Ben normalde sniper'cıyım da bu çok sekiyor. Onun için böyle. Bu da pompalı. Hop. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Hadi son bir şey daha var. Onu getireceğim hemen. Durun.